Selam
Arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte günlük vlog çekiyoruz. Şimdi birlikte Migros'a gidiyoruz. Şimdi biz eve geldik. Evet, kendimize bir şeyler aldık. Suyumuzu kaynatıyoruz ve makarna yapıyoruz.
Kanka içinde bu gibi.
Sabahlar sensiz olmaz Dilara, Dilara gazel.
Suyu çok özledim.
Sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz.
Beğendim. Kanka biz burada yangın çıkarabiliriz bu arada.
Anasını ama. Gün 10 saniyede aldığımız kararla Nurşen'in saçlarının rengini açıyor. Çok sıcak. Ne oldu lan?
Nasıl bozdun? Kanka ben...
Bozuldu. Yerine koyayım bence hiç kimse anlamaz.
Lan bu sıcak.
Arkadaşlar az önce ben arabada <laughs> kendime ne yaptım?
Kolunu verdin. <laughs> Tamam.
2 dakika çocukla bakıştık sonra.
Ay çok çirkin reş bir şey.
Tamam ben reş severim.
O zenci.
Tamam kanka ben zenci severim. Beni bilmiyor musun? Benim bunlara zaafım var. Sus amına. Seni sikerim ben. Ha bize de. <laughs> Bugün bizim günümüz.
Kanka kuşlar seni. Olsun ya.
Kanka bir şey yap.
Çıkmıyor.
Kanka yapsana bir şey, zıpla mıpla.
Burası da asfalt şehir Halil'im aman bir tez.
Şimdi arkadaşlar biz dışarıya çıktık. Böyleyiz, kombinlerimiz bu. Gidiyorum artık. Akşam ettim. Sabah kalk da işe git. Neyse. Biz az önce bu ayı yangın zannettik.
Ay ben. <laughs>
<laughs>
Akşamlar sensiz geçmez.
Çok kötü bir şey biliyoruz ama bir sigara tüttüreceğiz. Yani böyle.
Evet.
Acıktığımız için arkadaşımla kendimize bir şeyler aldık.
Günün son saatleri.
Neyse. Bence kazıklandığımızı düşünüyorum. Çünkü evet dolmuşa yetişiyoruz. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
İşler kötü gitti, tükürdüm.